Çocuklar, bitkiler insanlara hayati öneme sahip faydaları vardır. En başta bitkiler insanlar için besin kaynağıdır. Tahıllar, baklagiller, bitkisel yağlar. Onun dışında bitkiler havayı temizler ve insanların soluk alıp verebilmesi için uygun olan gaz, oksijen üretirler çocuklar. Okulumuzda ve evimizde bulunan masa, sıra, mobilya yapımında ağaçlar kullanılır. İp ve kumaş yapımı bazı bitkilerden olur çocuklar. Hastalıklara karşı bizleri korur, hatta hastalıklara karşı ilaç yapımında kullanılır. Bildiğimiz gibi erozyonu engeller bitkiler çocuklar. Aynı zamanda bitkiler çevremizi güzelleştirir, yağışın artmasına da sebep olur. Hayvanlar barınmak için bitkileri kullanır çocuklar. Çocuklar, hayvanlar insanların besin kaynağını oluşturur. Örneğin bazı hayvanların etinden, sütünden, yumurtasından faydalanılır. Baldan faydalanılır. İnsanlar hayvanların derilerinden giyecek, eşya, ürün yaparlar. İnsan işlerine yardım ettirmede hayvanlardan yararlanılır. Eşek, katır, at. İnsanlar hayvanları eğiterek bazı işleri yaptırır. Örneğin çoban köpekleri sürüyü kontrol eder. Polis köpekleri yakalanması istenen maddeleri koklayarak kolayca yakalayabilir. Böcekler bitkilerin tozlaşmasında katkı sağlar. Bu sayede bitkiler büyür ve meyve verir. Hayvanlar tıbbi deneylerde kullanılır. Fare bu deneyde kullanılan hayvanlardan biridir. Birçok kanser ilacı bunun sayesinde üretildi. Hayvanlar ilaç yapılmasında da kullanılır çocuklar. Hayvanları avlarken doğadaki dengeyi korumalıyız çocuklar. Örneğin daha öncesinde insanlar yılanlar zehirli ve tehlikeli diye bütün yılanları öldürmeye başlamışlar. Yılanları öldürdükten sonra bu sefer fareler çoğalmaya ve evleri falan basmaya başlamışlar çocuklar. Çünkü yılanlar tarladaki fareleri falan imha edebiliyorlardı.
Hayvan gübreleri bitkilerin daha kolay gelişmesine ve daha güzel meyve ve sebze vermesine sebep olur çocuklar.